Değerli izleyenler, etkinlik tüm hızıyla devam ederken FUT kurucu ortakları Cesur Sünnetçioğlu ve Sinan Dursunoğlu ile birlikteyiz. Öncelikle Sinan, senle başlayalım. Gerçekten çok keyifli bir organizasyon oluyor. Siz artık buralarda bulunmaya da çok alıştınız ama giderek büyüyen bir kitle var burada. İlk cümlelerini, ilk düşüncelerini alalım.
Yani bir kere öncelikle Türkiye'de böyle organizasyonların büyümesi hem bütün Türkiye'deki ekosistem için çok önemli. Bizim için tabii ki ayrı bir yeri de var. Böyle organizasyonları her zaman desteklemeyi de çok seviyoruz. Bizim oyuncularımız için de aslında taraftarlarla buluşması açısından da çok önemli. Ya bunun ötesinde tabii ki Türkiye'deki ekosisteme yararlı olarak baktığımız zaman hani bu tarz etkinliklerin çoğalması bizim için de çok önemli. Biz çok seviyoruz, çok keyif alıyoruz. Buraya seve seve geliyoruz. İnşallah bundan sonra da devam eder. Biz sonuna kadar destek vermeye her zaman devam edeceğiz. O yüzden çok keyifli bir akşam geçiriyor diyebilirim.
Kesinlikle öyle. Yani sizin bu konudaki etkinliğiniz yadsınamaz seviyede. Cesur, bu yola ilk çıktığında belki bu kadar büyük bir kitle yoktu işler başladığında ama bugün gelinen noktada gerçekten hayranlık uyandırıcı. FUT'un kendi içinde bir kitlesi var ve e-sporun kendi içinde bambaşka bir kitlesi var. Farklı takımlar kuruluyor. Dünyanın her yerinden katılımcılar burada. Sen neler söylersin?
Valla etkinlikte bizim taraftarlar ellerinde tuttukları alkış şeyleriyle böyle bir FUTWIN yazmışlar. Bayıldım o görsele. Ya öyle şeyler görünce böyle hep birbirimize gösteriyoruz zaten. Çok duygulanıyoruz böyle. Hakikaten başladığımız zaman böyle çok daha az bir kitle. Şimdi çok hep büyüyen, her sene daha da büyüyen bir kitle. O kadar duygulanıyoruz ve gururlanıyoruz ki muhteşem bir duygu.
Peki şunu da soracağım. Hem sizin için hem de sporcular için yurt dışından gelen sporcularla burada bir arada olmak nasıl etkiliyor hem oyuncuları hem de takım olarak sizi?
Yani aslında daha önceden mesela işte biraz daha geriye gittiğimizde bizim için çok daha büyük bir olaydı ama şu anki zaten e-sporcuların çoğuyla zaten aynı ligde oynadığımız için hepsiyle yaklaşık 5,5-6 aylık beraber bir süre geçiriyoruz işte Almanya'da özellikle. O yüzden onlarla görmek, onları burada ağırlayabilmek bizim için çok önemli bir şey. Artık onlarla gide gele böyle bir dost havasına büründük. Yani sahnede inanılmaz bir rekabet dönüyor. Arka tarafa sorduğun zaman biz hani hep beraber zaten yemek yediğimiz, işte eğlendiğimiz, zaman geçirdiğimiz. Ya bu da çok önemli bir şey. Yani çünkü Türkiye'deki artık takımların Avrupa'daki takımlarla eşdeğer olduğu, onların işte hem oyuncularıyla hem yöneticileriyle beraber olmak bence çok değerli. Bizim ekosistemdeki oyuncular için ayrıca bir değeri var. Çünkü işte Avrupa'daki seviyedeki oyuncularla artık birebir konuşmalar, arkadaş olmaları buradaki seviyeyi de yukarıya çıkarıyor. Bir de yeni gelen gençler için de onlara da böyle bir hani bunu görebilmek bence çok önemli, çok değerli. O yüzden çok mutluyuz dedim ya, çok keyifli zaman geçiriyoruz.
Son olarak şunu da sorayım. FUT'un tabii ki hedefleri hep çok büyük. Bundan sonra ufukta ne bekliyor bizi? Bundan sonraki hedefler neler? Hem Valorant tarafında hem sonrasıyla ilgili olarak.
Valorant'ta ilklere imza attık bugüne kadar hep. Bu sene bir ilke daha imza atmamız gerekiyor. Önümüzdeki sezon onun için hazırlanıyoruz.
Geçen sene yani bu içinde bulunduğumuz sezon top 8 yaptık. Şimdi top 4 için uğraşacağız. Masters'ta bir final için uğraşacağız. Onun için zaten takımımız var gücüyle çalışıyor. Biz de arka planda destek olmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Başarılarınız devamını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, Red Bull Campus Clutch'ta röportajlarımıza devam ediyoruz ve FUT takımıyla birlikteyiz. Arkadaşlar, öncelikle organizasyonu soracağım. Çok keyifli bir atmosfer var burada. Dünyanın her yerinden gelen katılımcılar, sporcular, üniversite öğrencileri sizleri takip ettiler. Neler söylersiniz organizasyonla ilgili olarak? Senle başlayalım.
Ya bizim Japonya'da katıldığımız organizasyon çok güzeldi Red Bull'un düzenlediği. Ama bu da tabii Türkiye'de olması özellikle böyle bir arenada bence gayet hoş. Yani ben ortamı çok beğendim. Çok güzel bir ortamı. Umarım Mechanic Full devam eder. Red Bull'a buradan tekrardan söylemiş olayım. Çok güzel organizasyon yapıyorlar. Vallahi mutluyuz açıkçası, ne diyelim. Güzel bir organizasyon yani.
Tabii burada Türkiye'de işlerin bu noktaya gelmiş olması sizler için de pozitif karşılanacak en önemli belki de etken. Bununla ilgili neler söylersiniz? FUT olarak zaten Türkiye'de en iyi başarıları elde etmiş takımlardan bir tanesindesiniz ve bundan sonra da hedefler çok büyük. Bununla ilgili neler söylersin?
E-spor çok ileri seviyeye taşınmaya başladı Türkiye'de. Çok da önem veriliyor. Yani herkese çok teşekkür ederiz. Red Bull'un düzenlediği organizasyonlar da aşırı güzel, aşırı keyifli. Çok da güzel katılım oluyor. Bütün dünyayı çağırıyorlar zaten. <laughs> Evet.
Bu sizi nasıl etkiliyor onu merak ediyorum. Yani bütün dünyadan gelen, farklı ülkelerden gelen katılımcılar var burada. Sporcular var ve onların size bakış açısı, sizin onlara bakış açınız nasıl oluyor bu hikayede?
Tabii ki de farklı ülkelerden farklı insanlarla tanışmak ve farklı ülkeleri görmek cidden bireysel olarak da çok iyi bir şey. Yani tabii ki de herkes burada <laughs> birbirini tanıyor. Çok keyifli bir ortam oluyor, pozitif ortam. Farklı insanlarla tanışmak da çok iyi. Farklı yerler görmek de çok iyi. Keyifli oluyor. <laughs>
Peki FUT'un bundan sonraki hedefleri neler?
FUT'un bundan sonraki hedefleri neler? Tabii ki en büyük önceliğimiz kendi aramızda bir takım olup ardından da katıldığımız tüm turnuvalarda en iyi pozisyonda kazanmak, şampiyon olmak.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız devamını diliyoruz.